Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle bir e, Adventure Map oynayacağız arkadaşlar. Eğer beğenirsem seriye devam edeceğim. Eğer beğenmezsem zaten koymam bunu. Welcome to First, e, Fire, şey Forest Storm for Freeze diyor. Yani cehennem değişik bir şey. Ateşle ilgili. Adventure Map created entirely by Ozan. Değişik bir şeyler diyor. Burada kurallar var herhalde. Yok. Hikaye var burada. Players in you enjoy P V P. Ha şey P V P parkur adventure falan filan. Şimdi imported demiş. Hemen bir kere basıyoruz. Chest'imizde ne varmış? From a fragment. Yani frame taşı herhalde. Burada ne yapacakmışız? O önemli bizim. Choose examine do the light for yourself falan filan. You are in for a great threat. Şu evlere teker teker bakmam, bakmamız lazım herhalde, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar burada ayak izleri var gördüğünüz gibi. Ee, demek ki buralarda birisi var. Poor Black. Who want in Poor'un şey Poor'un villasıymış. Şöyle bir şeyler var mı? Vardır büyük ihtimal. üç tane fragments. Hiçbir şey yok. Tamam. Artık buralarda işimiz yok. Gidebiliriz. Poor'un villasıymış. Burada bir tane oh my goodness falan filan diyor. Hemen bir tane müzik diski alalım. Müzik diskini nerede takacağız? Şöyle. Müzik çalmadı. Neyse. Şimdi buraya gireceğiz herhalde. altı puan yaptık hemen ilk baştan. Bu arada on beş dakika çekeceğim arkadaşlar. Neden derseniz, eğer beğenmezsem arkadaşlar ee, direkt kapatacağım zaten. on beş on beş dakikalık olacak. Ve burada bir dakika, ee, neydi? Difficulty. Hayır ya. Ya da paylaş. Yaratıcı yapalım şunu iki dakika. Ha, item gitmiyormuş, o zaman sıkıntı yok. Hemen şuradan gidelim. Buralara gelmiştik zaten. Difficulty, difficulty, P H L S Peaceful.
Demek ki onu öldürüp kurtaracağız herhalde. Yumruklaya yumruklaya öldüreceğiz. Yumruklaya yumruklaya öldüreceğiz. Üstüne de bir tane çiçek ekeceğim. Öldüğü yer mezar olacak. Düzgün bir yerde öl lan. Tam olarak şurada öldüm. Çiçeğini de dikelim. Bu ne? Çürük et. Beyin lan bu. Bildiğimiz beyin. Evet, kurtardım seni dostum. Bu ne? Villager ne veriyormuş ki? Elmas zırh, zümrüt, elmas korumalı zırh. Ben şimdi nereden bulayım ki elması? Sen ne veriyorsun? dokuz taneye bir tane ender gözü. Çok değerli herhalde bu ender gözü burada. Ne diyor? Anlamadım. Kantichi Station demiş. Ee, bir tane yazılı kitap zümrütle değişilir diyor. Vagonlarımızı alıyoruz. Şunu, şuna bir basalım. Please be careful people before the monster does anything bad with the bir şey bir şey diyor. Gidiyoruz. Dakika sesi çok açık. Çok ses çıkarmasını istemiyorum. <clears throat> Map bayağı güzelmiş arkadaşlar. İndirme linkini aşağıda vereceğim. Ee, aşağıdan bulabilirsiniz. Meteor düşmüş. O istasyon. Ya bundan inmem sıkıntı benim ya. İnemiyorum ben bundan. Ha, shift. Evet, aldık. Ne diyor? Leader. Gördüğünüz gibi profesör yolu takip edelim bir ilk. Villager sen ne veriyorsun? yirmi bir tane şeye. Bir tane zümrüt mü? Bekle kanka. Bu villager sistem bayağı iyi ya. Şu kesin meteor giren eve gireceğiz de. Neyse bakalım. yirmi bir tane olmadı yalnız. Birkaç tane daha yer gezmemiz gerekiyor. <clears throat> Gece görüş iksiri verdi. Tam olarak ne anlamda anlamadım.
Ee, bunlar da bir şey yapacağız herhalde diyeceğim. Şöyle karışıyor mu ki, bir dakika. Şunu şuraya koysak, bunu buraya koysak konmuyor. Değil mi? Tamam. Bu arada karnımız acıkıyor. O yüzden potato yiyelim bir. Potato. Baya şey item vermişler bize. Bunlar puan mı oluyor yani? Ayçiçek. Anında sağlık demiş. Bu ayçiçekle bunu birleştireceğiz herhalde. Dur, birleştirme şeyi var mı burada? Burada bir yatak var. Demek ki bu gece buralardayız. <clears throat> Şimdi <clears throat> hemen şu buğdayları, potatoları alayım ben de. Bir tane zümrüte neler yapılmaz ki diyor. Rum. Ha, chest. Amma da bol chest var ha. yirmi beş puanımız oldu eğer o puansa. Kaçıl. Burası bizim evimiz. Ne güzel şey varmış lan öyle. Bu gece burada mı kalsak, ne yapsak? on beşinci dakikaya yaklaşıyoruz. Villager. Sen hala burada mısın kanka? Sen burada mısın? yirmi taneye veriyormuş. Hemen alalım bir tane. Buğdaylarımızı da alalım. Ver lan geri buğdayımı. Neyse. Bu evlerde bir şeyler var arkadaşlar. Sakın gezmeden geçmeyin bu map'te. Kesin bir şeyler vardır yani. Benim içimde öyle. Evin kapısı açık kaldı ya. Söylenmedikçe blok kırmak yasak mıydı lan bu oyunda? Buralarda bir şey yok ananı. Ha siktir, tuzağa girdim. E burada yapacak bir şey kalmadı. Bunun içinde bir şey var mı ki? Bunun içinde de bir şey yok. O zaman ne yapacağız ki? Büyük ihtimal gideceğiz artık bu köyden. Bana öyle geldi. <clears throat> Hemen gidelim artık bu köyden. Bu köyü sömürdüğümüz yeter bize. Yarım kalp mi dolduruyormuş, pişmemiş.
Gidiyoruz artık buralardan. Bu arada gece oluyor. Son beş dakikamız arkadaşlar. Ve ben bu map'i sevdim. Bunun devamı gelecek, merak etmeyin hiç. Ha, chest gördüm sanırsam da. Chest değil herhalde. Evet, bir tane daha istasyona geldik, yani köye. Oo, bu köyde bir şeyler var. Bu köyü sömürdükten sonra büyük ihtimal bitiririm ben. Has siktir. Lan. Neyse o orada dursun, şu anlık lazım değil zaten. Bir tane eve barınak yapmamız lazım ve ben gittikçe aşağılara düşüyorum. Ölürsem çok kötü olur. Spawn point de yapamıyorum. Buralara meteor düşmüş arkadaş. O yüzden böyle herhalde buralar. Meteor düşmüş. Allah. Allah. Hı. Bizim evimiz burası. Oh, we, my villagers is run please hero, hero hammer this monster hit into, into the ground. Dur lan, bir daha basmak istiyorum ona. Ground and crush his brain demiş. Demek ki bu aa, makas mı vermiş? Ha, hammer verecek sanmıştım ama kirpi balığı verdi bize. Çürük et, kirpi balığı, çürük et. Bugünlük burada kalasım var da. Burada da hiçbir şey yok ki arkadaş. Başka ev de yok. Şurayı bir sömürelim ilk. Karşıdaki koyunları öldürerek diyeceğim, yatak yapalım diyeceğim de yatak nasıl yapacağız? Oradaki yatağı kırsa mıydık ki? Üç tane şey öldürerek koyun öldürelim, alırız ya şey. Çünkü vaktim dolacak. Koyunu elimizle öldürelim, odunu hileyle alalım, değil mi? Bir. Tavuk, ne haber canım? Kutu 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 kut kut kutu kutu. Hemen şunu da öldürdük mü tamamdır.
Şu. Hadi. Şu, şu. Tamamdır. Köyümüze dönebiliriz. Ve karnım bacağı acayip şekilde acıktı. Yumurtadan ne çıkacak acaba? Hiçbir şey. Ekmek yapacağım eve gidince. <clears throat> Bu arada arkadaşlar videonun sonuna yaklaştık. O yüzden abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Game mode sıfır yapalım ki odun kırabilelim, değil mi? Olmuyor, yetkiniz yoktu. Ee, şimdilik arkadaşlar bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.